Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün sizlere yepyeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Bu airdrop etkinliğimizin adı Stic Man. Bu airdrop ile ilgili size detayları vereceğim. Yalnız konuya geçmeden önce sizlere bir şey belirtmek istiyorum. Biz YouTube kanalımızda sıfırdan kripto eğitim serisi videoları çekiyoruz. Yeni başlayan dostlarınız veya arkadaşlarınız varsa arkadaşlar, kanalımıza abone olarak sıfırdan kripto eğitim serisi videolarımızı izleyebilir. Videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca konuya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an sizinle beraber ön satış detaylarını veren Twitter sayfasına geldim. Arkadaşlar, bu airdrop'umuzun adı dediğim gibi Stic Man airdrop'u, yani çöp adam airdrop'u. Ödül her biri 10.000 rastgele katılımcı için 100 milyon stick ayrılmış arkadaşlar. Toplam airdrop havuzu 1 trilyon stick olacak arkadaşlar. Bitiş tarihi airdrop 2 Temmuz 2023'te sona erecek. Dağıtım tarihi ise airdrop bitiminden sonra yapılacak arkadaşlar. Airdrop'un bağlantısını veya diğer detaylarını aşağı koyacağım. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Onun bilgilerini de vereyim. Şimdi bizden görevleri nedir airdrop etkinliğini katılmamız için? Arkadaşlar, size verdiğim linke basıyorsunuz. Size böyle bir sayfa açılıyor. Burada diyor ki önce görevler olarak arkadaşlar, task dediği yer görev oluyor. Buradan Founder Twitter, yani bu Twitter hesaplarını takip etmemiz lazım. Hemen buradan Twitter sayfasına gelelim. Buradan Twitter sayfasını takip edelim. Buradan takip ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar normal kendi orijinal sayfasını da takip ediyoruz. Buradan takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi Stickman'in kendi sayfası arkadaşlar. Buradan Telegram kanallarına da katılmamız gerekiyor ayrıca. Buradan telefon üstüne giriyorsanız View in the Telegram diyebilirsiniz. Ben buradan bilgisayar üzeri girdiğim için arkadaşlar Join the group diyorum arkadaşlar burada. Ve kanallarına gördüğünüz gibi katılım sağladım arkadaşlar. Ondan sonra Telegram kanallarına da bir göz atmamız gerekiyor. Buradan Open the Web diyorum. Buradan kanala da abone oluyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada ayrıca arkadaşlar Min web site, yani kendi orijinal sayfası var. Burada bir görev daha var. Burada da mint yapmamız lazım. Yalnız cüzdanınızda arkadaşlar Binance Smart Chain'de BNB olması gerekiyor. Şimdi buraya geldiğimizde Connect to Wallet diyoruz arkadaşlar. Connect to Wallet dediğiniz arkadaşlar Trust veya MetaMask cüzdanınız varsa sizden giriş için izin isteyecek ve Binance Smart Chain ağı üstünden yapılacak. Buradan şifremi giriyorum. Evet arkadaşlar, ben kendi MetaMask cüzdanımı girdim. Siz isterseniz dediğim gibi Trust Wallet veya MetaMask cüzdanınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bize burada diyor ki arkadaşlar Start Mint'i başlatın. Başlatıldığından bundan sonra bu sayfaya gelerek claim diyeceğiz arkadaşlar. Start Mint diyorsunuz. Yalnız görevleri tamamen yapmamız gerekiyor. Birazdan görev sayfasını, katılım sayfasını da Tamamen bitireceğiz. Burada size kısaca gösteriyorum şu an mint nasıl yapılacak. Arkadaşlar şu an 0.000755 BNB gaz ücreti var arkadaşlar. Burada benim şu an cüzdanımda yeterli bakiye olmadığından yapamıyorum. Eğer sizde varsa onayla diyorsunuz arkadaşlar. Buradan mint'i başlatıyorsunuz. Satış bittiğinde buradan size aldığınız arkadaşlar bütün tokenleri burada gösterecek. Ondan sonra claim diyerek cüzdanınıza aktarabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bir sonraki bilgileri dolduruyorsunuz. Hemen buradan tekrar sayfaya geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar yanıtıma eklenecek e-posta adresi olarak işte bilmem hangi posta adresini kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi bize burada diyor ki BSC 20 adresinizi buraya ekleyin. Binance Smart Chain 20 adresi arkadaşlar. Hemen buradan Binance Smart Chain adresimizi almamız gerekiyor. Şuradan kopyaladım. Şuraya yapıştırdım arkadaşlar. Bu benim Binance Smart Chain adresim. Size MetaMask cüzdanınızda buraya alabilirsiniz. Buradan diyor ki Twitter adresimizin linkini oraya kopyalayalım. Yaptığımız işlemleri buradan tamamen doğrulaması için profil sekmesine geliyorum. Şuradan ben adımı kopyalayıp Twitter adresimi de yapıştırdım. Bize burada diyor ki stic sayfası üstünden madencilik yaptınız mı? Yani stic yaptınız mı? Hayır veya evet diyorsunuz arkadaşlar. Yaptıysanız yes, yapmadıysanız no diyorsunuz. Ben buradan no dedim. Gönder butonuna basıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yanıtımız kaydedildi. Airdrop etkinliğine katılmak için kendimizi sıraya ekledik. Bize de dediğim gibi buradan mint yaparak arkadaşlar kendiniz yapabilirsiniz buradan cüzdanınızı bağlayarak. Airdrop etkinliği bu kadardı. Tekrar bilgi vermek gerekirse arkadaşlar hemen sizlere bilgileri de sağlayayım. Tekrar belirtiyorum. Ödül her 10.000 katılımcı için rastgele 100 milyon stic ayrılmış. Toplam airdrop havuzu 1 trilyon stic olacak. Bitiş tarihi dediğim gibi belirtiyorum. 2 Temmuz 2023'te sona erecek. O gün de kanalımızda canlı yayında olacağız. Kaçırmamanıza fayda var. Kanalımıza abone olarak canlı yayından da haberdar olabilirsiniz. Airdrop bağlantısını vesaire Twitter adresini falan buraya koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi görevleri yaparak siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu Stic Man airdrop etkinliği de bu kadardı. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Anlamadığınız sorular varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda size detaylı bilgileri sağlayabileceğim. Linkleri açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde hızla işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olarak da bize destek sağlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum.